Geç içeri sen. Geç.
Dayanamadım. Seni görememek, derdine ortak olamamak çok ağır. Ben hayatta bu kadar elimin kolumun bağlanmasına alışık değilim.
Herkese ve her şeye rağmen çok seviyorum seni. Çok seviyorum.
Herkese ve her şeye rağmen. Aşka boyanmıştır bu şehrin sokakları. İlkbahar, yaz ya da Ocak, Şubat, Aralık. Aşk yağar her akşam sabaha değin ve her sabah akşama dek ayrılık. Her aşkın sonu yalnızlığa çıkar bu şehirde. Ve her köşe başı gözyaşı. Her durak ızdırap, her yürekte bir yalnızlık telaşı.
Ay, ay yok yok yok. Bu kıza kesin.